Gülten tamam artık üzülme, harap etme kendini.
Nasıl üzmeyeyim kendimi ben Fadik? Nasıl üzmeyeyim? Yengeme ne diyeceğim? Zaten kadının gözünün yaşı dinmedi abim yüzünden, bir gün bile dinmedi.
Söylemeyiz, merak etme sen. Ben herkesi tembihlerim, kimseye bir şey söylemeyiz.
Ya tamam biz demeyiz tamam Fadik ama gidecek hekim hanım diyecek Demir Bey'e. Demir Bey bunu öğrenecek. Hekim hanım neler saydı döktü bir duysan Fadik. O kadar ağrıma gitti ki. Züleyha kafasını yere eğdi. Ben eğdim. Rezil etti bizi. Benim abim niye böyle bir insan? Niye böyle şeyler yapıyor Fadik? Bitmedi rezilliği, dolandırıcılığı, yalanı, dolanı. Bitmedi. Yengem niye evden kovdu onu biliyor musun? Büyük hanımın bana güvence olsun diye verdiği bir tarla vardı ya.
Ee, sattı mı yoksa?
Yok, satmamış. Fakat Almanya meselesi için bunu kandırmışlar. Demişler iki bin mark ver, biz seni ön sıralara geçirelim. Bu da götürmüş benim tarlamı. O gün geldi ya yanımıza işte Zahireci İsmail'e rehin vermiş.
Abo deme Gülten.
Ya Fadik beni biliyorsun, benim malda mülkte gözüm yok. Ama artık yengemle biz yapamıyoruz. Bizi zor durumlara sokuyor. Biz şimdi dişimizden tırnağımızdan arttıracağız. O tapunun parasını ödeyeceğiz. Tamam. Benim abim de gitsin konaklarda alem yapsın.
Ah, ah Gaffur abi, ah. Ah kızım mendil kadar tarlasına göz diktin ha.
Çetin?
Çetin hoş geldin.
Ne oldu Gülten'in tapusundan bahsediyorsunuz?
Yok bir şey Çetin.
Abin senin tapun orayı mı bırakmış?
Hem de Zahireci İsmail var ya, onlar rehin bırakmış Çetin. Adam durmaz vallahi. Yarın bir gün boğazınıza basar, Allah muhafaza. Gülten? Gülten Çetin Gaffur abiye bir şey yapmaz değil mi?
Bilmiyorum Fadik, bilmiyorum ya, bilmiyorum. Ne edeceğiz biz şimdi? Ne edeceğiz?
Gülten, Çetin Gaffur abiye bir şey yapacak bence ha. Bak ben sana söyleyeyim. Çok öfkeliydi çünkü. Gidecek diyecek ki sen benim hanımımın mendil kadar tarlasını nasıl rehin verirsin diyecek. Allah yakasına yapışacak bu sefer. Bak ben sana söyleyeyim, Fadik dediydi dersiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Çetin, hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Buyur otur. Buyur, ne lazımdı?
İsmail abi. Gaffur abim zamanında darı düşmüş. Gelip bir borç almış senden. Sen de elini uzatmışsın, Allah razı olsun.
Aldı ya. Vereceğim vereceğim diyor ama kaçıyor belli. Gülten'in tapusunu verdi borç karşılığı.
Öyleymiş abi.
Vallahi kusura bakma Çetin. Geçenlerde Gülten'e de sordum. Abin ne zaman öder diye. Biz de esnafız. Kendimizi zor çeviriyoruz.
Biliyorum abi, biliyorum. Bilmez olur muyum? Sen zaten iyilik yapmışsın, Allah razı olsun. Ne kadar aldı senden? İki bin markmış, öyle mi?
Öyle.
Buyur abi. Para burada.